Evet arkadaşlar, şu araç üstü kano taşıma aparatı. Şununla kanomu taşıdım bugün, ilk defa denedim. Bunun iki yanında böyle kuşakları var kalın arkadaşlar. İçeriden kapıları açıp şöyle şöyle gerdiriyorsunuz. Bunlar sabit olmuş oluyor. Kapıyı da kapatınca zaten bunu kaydırmıyor. Aynı şekilde burada da var. Benim aracımın üstünde şu an tavan çıtaları yok. Böyle bir çözüm buldum. Microbite kanoların kano aksesuarları bölümünde var. Oradan bulabilirsiniz. Böyle kanoyu sabitlemek için içinden iki tane böyle yine kıstırmalı kuşaklar çıkıyor. Ben bunu böyle bağladım. Şuradan da iki tur attırdım kaymasın diye. Şunu da normal spanzetim vardı. Deneme amaçlı bunu da kullandım. Bunu içeriden yine geçirdim. Aracımın üstüne çıta olmadan da bu petler sayesinde kanomu yerleştirdim ve taşıdım.